Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan karara göre, devlet ve bağlı müesseselerinde çalışan işçilere bu yıl ek ödemenin birinci yarısı yirmi üç Haziran'da, ikinci yarısı ise on sekiz Aralık'ta yapılacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Türkiye Aile Destek Programı kapsamında, ihtiyaç sahibi ailelere bu ay toplam dört nokta beş milyar lira ödeme yaptıklarını bildirdi. Göktaş, programımızın başlangıcından bu yana hanelerimize sağladığımız destek tutarı otuz beş milyar lirayı aştı, dedi. Göktaş, programdan üç nokta beş milyon hanenin yararlandığını ve hanelere gelirlerine göre sekiz yüz elli ila bir virgül iki yüz elli lira arasında destek verdiklerini söyledi. Bugüne kadar çocuk desteği kapsamında altı nokta üç milyon çocuk için hanelere toplam yedi nokta yedi milyar lira ilave ödeme gerçekleştirdiklerini belirten Göktaş, elektrik tüketim desteği kapsamında da toplam beş nokta bir milyar lira destek sağladıklarını bildirdi. Tarım ve Orman Bakanlığı da yetmiş beş milyon sekiz yüz yirmi altı bin liralık tarımsal destekleme ödemeleri çiftçilerin hesabına aktardı. Öte yandan halen en düşük memur aylığı on bir bin sekiz yüz kırk sekiz lira seviyesinde bulunuyor. Eğer Temmuz zammı tamamen oransal olarak uygulanırsa, yaklaşık yüzde doksana varan artış söz konusu olacak. Memurlara mevcut düzenleme kapsamında yüzde altı zam ve ilk altı aylık enflasyonun yüzde sekizi aşan kısmı üzerinden fark hesaplanacak.